Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün AirPod parçalama videosu yapıyoruz. Eski bir AirPod'um vardı. Bozulmuş. Yani ben de torun çekici adına hünk ediyorum, hünk ediyorum, hünk ediyorum. Bu arada söylemeyi unuttum herhalde. Abone olun, like atın. Bak bu sizin için de. Aa, kırdım arkadaşlar. Abone olun, like atın. Bildirimlere Bildi Oha! Oha lan! İçinden mıknatıs çıktı arkadaşlar. Mıknatıs çıktı içinden. Oha! Arkadaşlar mıknatıs çıktı içinden. Bakın. Siz tabi göremiyorsunuz net. Ben size şöyle alayım. Hop gelin. Ee, bakın şurada bak bir şey var. Bak işte arkadaşlar o mıknatıs çıktı. Oha. Siz ana ben onu da parçalıyormuşum. Siz göremiyor musunuz? AirPod ezildi. Bakın. Arkadaşlar şöyle net görebilmeniz için. Yani AirPod'umuz şöyle kopartalım ipini. Şimdi pat pat pat. Sizin için eski AirPod'umu bile feda ettim. İçindeki bataryayı çıkarttım bakın. Şöyle. Işık yetersiz çıktı. Özür dilerim. Arkadaşlar ben de şöyle bir gelin. Siz göremiyor muydunuz öyle? Bakalım görüyor musunuz? Tamam. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Yani size bakayım oradan durumunuz iyi mi diye. Tamam. Şimdi AirPod'umuzu devam kırmaya bakın. Şöyle kırdık da gitti. Şimdi öbür teki. AirPod'ları böyle ne çalıştırıyor ne çalıştırıyor bilmiyoruz. Şöyle. Yan nasıl? Oo yine kafası çıktı. Oha. Bir bölge daha çıktı. Arkadaşlar bunun içindeki pili alsak fena olmaz aslında. on dolar eder en fazla. on T L eder. Şöyle minik bir pilimiz var. Bu onun önceki öbürü teki. Pilimizi çıkarttık. Yani pille ne yapsak? Acaba bunu patlatalım mı? Dinamitle. <laughs> Şakalandı. Oha mıknatıs nerede? Oha tepsi bozulmuş. Arkadaşlar şunu delima diye atalım. Of sert bir düşüş oldu. Şimdi. Garip bamba. Oo bölüm gitti.
Bakın. Ah, kırdık. Arkadaşlar birazcık size şöyle işe mönlüm edelim.
Yani değil, yani pazar
Şu öbür tekini parçalamakla uğraşın.
Gelmedi o şey ya.
Yani bakın şöyle bir şey.
He, hemen gel demez çünkü ilk geldiğim şey bir hafta tamam dedi.
Yani.
Bir hafta.
Yani şöyle bir şey.
O, ben de bir hafta yetmiş
Şunu geri dönüşüm olarak yaptım. Bakın apartman yaptım. Parçalamak videosu da gelecek yakında onun. Yani Gerilimo adlı eşiyle.
Kadın dedi ki
Arkadaşlar bu zıpladı şimdi. Uçtan bir şey olmadığına göre.
İskenderun'a koltuk takımı gelecek.
Yani şunu açalım.
Araba gelecek bir tane büyük araç. Dedi ki Bağırma.
Oha, kırdık.
Bizim eşyayı koltuğu bırak dedi.
Arkadaşlar kapak gitti.
Sen o gün kocanı oradan
Bunları birisine gönderebilirim isterseniz.
E, eşyaları buradan o zaman her şeyi yastık yorganı şey hepsini bütün kolları hepsini.
İsteyene sıfır T L'ye gönderiyorum. Kargo da benden, her şey benden. Arkadaşlar benle, bana eğer abone ve şu an like abone olursanız ya da bildirimleri açıp yorum atarsanız birinizle video çekeceğim. Evet, bu imkan gerçek. elli beş abone ulaştık. Yani şimdiden.
Biz
Arkadaşlar AirPod'lara güvenebilir miyiz?
geliriz, gelebiliriz.
Torun. Torun çekici.
Ama bu
Oha. Aha geldi.
Gelemeyiz, el alem Sığamayız.
Oyha. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Ki ama iki kişi sığmaz.
Kutu böyle. Yani kutu.
Onların bir yanlama.
Kutu çıktı. Yani kutumuz var. Bu videoda bunu parçalayayım mı bilmiyorum.
Onlar onu bırakıp
Şimdi o içindeki mekanizmayı gördüm de delirtici şekilde çok manyak şeyler var arkadaşlar.
iyi olur zaten şuradan para diyorum. Zaten buradan gidiyor.
Yani gerçekten çok manyak delice eşyalarımız var. Yani hele bir de torunun çekişi.
Zaten kendi hani buradan boş gidecek zaten. Ben özüme şimdi derim.
Arkadaşlar şimdi bunları şöyle toplayıp koyalım şuraya.
Tekrardan alırım. Ne? beş yüz derim özüme.
Arkadaşlar bu iyi gibi bence.
Gidecek derim.
Yani bu videoyu bilmem ama katanamın tadına bakın abone olmayanlar. Oy, abone olun, gözüme girdi katana.
Lan o zaman adam gelirse araç gelirse ben bütün ne, ne yastık ne yorgan işi bırakmam ki o zaman.
Arkadaşlar birazcık size rahatlama videosu çekelim mi? No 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 no. Ma, ma, ma. Bu ne lan? Oyuncak evimde niye video çekiyorum? Arka plan bana bak.
Onlar kampı indirdiler de öyle daha da alabiliyor.
Şimdi. Heh. Arkadaşlar şimdi niye ım, çekiyorum videoyu o evimde?
Ay kadın gider gelirim.
Yani başka bir oda bulamadım şimdilik.
Yoktur ya.
Yani şöyle gözünüzün önünde bir torun.
Her dakika varmış burada on beşe kadar kapıymış İskenderun'a öyle diyor.
Oy. Aa, kırdık. Şöyle. Şunu. Ah! Hulk smash!
Tamam da ama eşya adamın eşyası değil, parası gelecek.
Arkadaşlar nenemin eski telefonunu parçalamak istiyorum.
Tamam da işte
Sizin için sırf AirPod'u feda ettim.
Dersi bölüm, dersi bölüm.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Siz beni şimdilik bekleyin. Ben geliyorum. Hadi.
Ben devleti gün. Bilmiyorum, bakacağım ya. Bakacağım duruma göre. He, he, he. Kurban olayım. Korum ben zaten öyle bir şey olduktan sonra. Kocam kızar diyor. Kocam diyor. E kızarmış işte.
Arkadaşlar geldim.
Zaten ne işi var derler.
Uzun sürdü biraz. Bir şey almam lazımdı.
Götürmez diyor.
Şimdi bunu sensörlemeyi bilmediğim için.
Yani inat ediyor. Ben kadına ya.
Yani şöyle şuradaki bantı alıyoruz.
E çok iyi değil yani.
Arkadaşlar iyi misiniz? Durumunuz iyi mi? Şu an ölüyorsunuz herhalde. Özür dilerim.
Bir de ben onu, onu da
Arkadaşlar şu an video kaydı kapanacak gibi. Sizden çok özür diliyorum.
yastıkları bu kadar.
Yani onun için engin bir bölgede videoyu çeksek daha iyi olacak. Gelelim sizi şuraya koyalım.
Neye götürdüm ben?
Heh.
Yakın değil.
Şimdi ben bunu sensörlemek istemiyorum.
Olmaz.
Sensörleyeceğim ama nasıl bilmiyorum.
Sonra?
Yani arkadaşlar dün yeni bir video attım.
Ay onlar bilir o.
İzleyenler izlesin.
Vallahi onlar bilirler arabaya binip ya.
Yani biraz sonra bu videodan sonra yeni bir video gelecek.
Kız zaten biz haberleşmeyiz.
Size aralıksız video atmayı deniyorum.
Haberleşmeyiz. Söyledi zaten bana.
Aa, ışık buldum.
Kız tamam sorun yapma.
Ya ben direkt şuradaki kaynağı kestiğim an elektrik gidecek mi oradaki?
Ya taktın her şeye kafayı üşüttün ha sen inşallah diye. Çeyizden biri valiz olduğunu yanında getirebilirim istersen çantayı belki.
Abi elektriğin gitmesini istiyor muyum bilmem.
Daha ne istersen onu yapıyorum ya.
Ama bakın arkadaşlar minik ışığımız oldu.
Çeyiz çeyiz.
Şimdi
Ee, tamam boş ver bir şey yapma. Ne olacak bir şey yapma.
bak şurayı ke aha. Şu an bu mıknatıs mı bilmiyorum.
Elif ne kolisi olacak olacak? Ne kolisi be? Kız Elif yok kız Elif sen Elif bedava mı alıyor parayla alıyor.
Demir çıktı arkadaşlar. Bir demircimiz oldu. Aa, gerçekten demir vardı.
Kocası
Minecraft'ta sıkıntı çekmem bunun sayesinde. Ulan Minecraft'ta mıyız lan biz?
Kocası biliyor mu peki ne diyecek Elif kocası?
Arkadaşlar bir Minecraft dünyam vardı. Bilenler bilir, onunla video attım filan. İşte onda evim vardı dağın, dağda.
Annem annem bile götürdü ben Elif. Dedem getirir ona.
Yani çok iyi o ev. Şimdi size yaptığım bu mıkla bu ışığı nasıl şimdi yeni. Yeniden bir şey programlanmış. Yeniden bir şey programlanmış gibi hissediyorum.
Uçak şeylerine bak. Uçak bir buçuk saat oluyormuş oradan Ankara'ya ya.
Yani bir şey mucit gibi hissediyorum kendimi şu an.
Bu kadar yol baktım da bilet yarı fiyatı oluyormuş elli, yüz elli.
Mucitler böyle hissediyormuş. Vay be. Şu an ışık yaptım.
Ya şey o zaman otobüs fiyatına geliyor, geliyor.
Arkadaşlar ışığım nasıl? Mini ışığım var artık.
Dur bakalım ben işlem yaptım da oraya gelince oradan belki şey sipariş he.
Pil etme sıkıntısı yok. Sınırsız pil. Şarj bölgesi var ama kaplaması lazım.
Kız yok oradan gerek yok.
Böyle anten gibi de dönebiliyor. Arkadaşlar abone olun, like atın, bildirimleri açın, takip edin.
Kalkıyor.
Ve Jerry Limo.